Bir ormanın derinliklerinde, sessiz bir göl kenarında yalnız yaşayan yaşlı bir kaplumbağa ile neşeli ama sabırsız bir sincap, beklenmedik bir şekilde tanışır. Aralarındaki farklılıklara rağmen gelişen dostluk, ormandaki diğer hayvanlara da umut olur. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde kalbur saman içinde uzak diyarlarda, yemyeşil ağaçların gökyüzünü kapladığı, kuşların sabah ezgileriyle günü başlattığı büyülü bir ormanda yaşlı bir kaplumbağa yaşarmış. Adı Tosbik'miş. Tosbik, göl kenarında bir oyukta yaşar, günlerini ağır ağır yürüyüşler yaparak, suyun yansımasında kendini seyrederek geçirirmiş. O kadar yavaş hareket edermiş ki, bazen yanından geçen salyangozlar bile ona "Acele et Tosbik, yaz bitecek," diyerek gülerlermiş. Tosbik'in sakin dünyası bir sabah erkenden bozulmuş. Gölün hemen yanındaki ağacın dallarından birinin hışırtı sesleri gelmiş. Sonra bir anda bir şey pat diye yere düşmüş. Tosbik ürkerek kafasını kabuğuna çekmiş. Derken bir ses duymuş: "Ah, hep böyle oluyor. Hiçbir dala tırmanmayı beceremiyorum." Kafasını yavaşça çıkaran Tosbik, karşısında kahverengi, pofuduk tüylü, gözleri cıvıl cıvıl bir sincap görmüş. Bu sincap, ormanın en hareketli canlısı olan Fıstık'mış. Fıstık hemen konuşmaya başlamış. "Sen burada mı yaşıyorsun? Ben bu gölü daha önce hiç fark etmemiştim. Harika bir yer. Ben de buraya yerleşebilir miyim acaba?" Tosbik önce biraz sessiz kalmış, sonra yavaşça gülümsemiş. "Tabii, neden olmasın? Sessizliği seviyorsan burada çok huzur bulursun," demiş. Ama Fıstık sessizliği sevmezmiş. Daldan dala atlarken şarkılar söyler, düşerken kahkahalar atar. Geceleri bile ağaç kabuklarından yaptığı minik trampetlerle müzik yaparmış. Tosbik, önce onun bu enerjisine alışmakta zorlanmış. Sessiz sabahları yerini hop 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 seslerine bırakmış. Ama zamanla Fıstık'ın neşesi ona da iyi gelmeye başlamış. Fıstık, Tosbik'e sabırlı olmayı, Tosbik ise Fıstık'a durmayı ve dinlenmeyi öğretmiş. Bir gün ormanda büyük bir yangın çıkmış. Hayvanlar korkuyla kaçışırken, Tosbik ve Fıstık birlikte çalışarak göl kenarına güvenli bir alan kurmuşlar. Diğer hayvanlar da oraya gelerek korunmuş. Bu olaydan sonra ikilinin dostluğu tüm ormana yayılmış. Orman halkı, onları her gördüğünde şöyle dermiş: "Neşe ile sabır bir araya gelince harikalar doğar." Ve böylece yaşlı kaplumbağa ile enerjik sincapın dostluğu, tüm ormana umut olmuş. Göl kenarında hala birlikte yaşar. Her sabah birbirlerine günaydın derlermiş. Masal burada biterken, dostluk devam edermiş.